Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız. Sesim biraz kötü geliyor olabilir, hastayım. Ee, bugün evimizi tamamen değiştireceğiz. O zaman hadi başlayalım. Şöyle girelim evimize. Şöyle geldik, çok kötü bir ev. Önceki videodan kalma eşyalarımız burada. Shorts videosu çekmiştim hatırlarsınız. O videodan kalma eşyalar var. Bu sefer çocuk odası da yapacağız. Oturma odası olmayacak. Kapansana ya. Önce bir aileyi buradan bir postalayalım. Hadi gidin siz. Çocuğu da alın. Kız ağlama ağlama, erkek mi kız mı belli değil. Evet. Yatak odasını ben böyle bırakacağım. Ya da değiştirebilirim bilmiyorum. Mutfağı bir düzenleyelim. Ha, şöyle. Şunlara hiç gerek yok yani. İşe yaramayanları çöpe atacağım. Yani şöyle geç, şöyle çek. Ha, şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle çöpe atalım. Önceki videoda bundan çekmiştim bir tane Toca Boca. Ama onda ses yoktu. O yüzden biraz sıkıcı olmuştu. O yüzden çok fazla izlenme almadı. Neyse biz hemen dekora geçelim. Burada mavi renk seçsek burada erkek ya. Yoksa şunu mu yapalım? Bence bunu yapalım. Çok çocuksu duruyor. Ha, şöyle yerimizde yapalım. Çok tatlı oldu şu kuşçukları da. Göndersek mi ya? Çok tatlılar ama. Arkadaşlar ya göndermesem ya. Mutfağa koyalım bir bunları. Mutfakta yem gibi duruyor. Şöyle tatlış bebeklerim. Saat odada olmaz. Şöyle arkadaşlar. Ne yapacaktım ben? Heh, tamam. Hava çok soğukmuş. Şuraya yatağı koyalım. Yatak koyacak yer de yok. Şöyle bir küçük. Şunu da yatsın çocuk. Artık büyüyeceği için. Yani büyüyeceği için böyle büyük bir yatak istedim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Böyle biraz tablolarla süsleyelim. Şunlar küçük tatlış tablolar süsleyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şimdi şuradan Heh, arkadaşlar şöyle bebeğin eşyalarını alalım. Şöyle direkt odaya götürelim.
Bu onun ilk hastaneden geldiği çantası. Şuraya şu çöp atalım. Şöyle kıyafetlerimizi dolduralım şuraya. Evet arkadaşlar, şöyle bebek bezlerini de ve şöyle şeyini de koyalım. Şu çöpe at. Şöyle şuraya koyalım. Odası çok güzel, odası sade. Şunu arkaya atalım. Birazcık büyüdüğünde okul eşyaları. Bebeğin odası bu kadar. Tuvalet de böyle aşırı abartı bir şey oldu. Şöyle. Ama bu böyle şeyin oyuncağı doğru. Kedi fındığımın oyuncağı, kedimin. Şöyle tuvaleti şuraya koyalım. Güzel oldu. Mutfağı değiştirmeyeceğim. Bu ne olmuş böyle. Şurayı da şu, tam şuraya koyalım. Bebeğin bebek arabasını da şuraya, odasına koyalım. Şöyle. Şu, şu eşyalar. Şurada gereksiz olanlar var. Şurada kıyafetler, onları ayıralım. Çok fazla kıyafet istemiyorum. Sonra şu çöp. Nereye gitti kıyafetler? Şu çöp sevmiyorum. Şunu da sevmiyorum. Şöyle şunları koyalım. Bazı video için okul formaları gerekiyor. O yüzden onları kal kalsın. Şöyle. Arkadaşlar sesim çıkmıyor. Cık cık çıkıyor ya. Şuraya koyalım. Hı, oldu bak. Böyle çocuğu odasına mama yapar. Mamayı yedirirken koltuklardan. Mesela şuraya gir. Şu koltuk. <laughs> Bak iyi oldu. Evet, evimiz sona erdi. Bitti yani. Şimdi ailemizi çağıralım. Birazcık oyun oynayalım. Arkadaşlar geri tuvaleti şu yatak odasına mı götürsem? Böyle boşluk ya. Geri oraya götürmeye karar verdim. Evet, bir oyun oynamaya oynayalım. Şuraya düzeltelim şuraya. Kız çocuğum ağlama ağlama. Hadi o zaman videomuz başlasın. Yam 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 yam. Ne sabah oldu. Ay ya sabah olmuş ya. Aşkım, aşkım uyan. Efendim ya. Sabah oldu, sen bir git çocuğa bak. Tamam. Sen de git o zaman ekmek al. Öf ya, hep ben gidiyorum. Şöyle parayı alayım, ben gidiyorum. Hadi bay bay. Ben de bir çocuğa bakayım ya. Ne iyi daha mışıl mışıl uyuyor tamam. Ben bir kahvaltı hazırlayayım şöyle.
Heh, geldik. Evet arkadaşlar, şöyle çok güzel bir yer. Şu köpüşe bakın arkadaşlar. Hemen ben. Kız pijamalarla gelmiş ya bu. <laughs> Üstünü değişmeden gelmiş. Unuttuk üstünü değiştirmeyi, neyse. Ne? Ne? Burada kredi kartı mı geçiyor? Niye bana baştan açıklamıyorsunuz? Neyse abi bir tane ekmek ver. Hangisi? Ee, iki uzun. Ha, parayı yedi. <laughs> Neyse hadi bay bay. Hı, geldik eve. Of ya. Evde de hiç içecek yiyecek hiçbir şey yok ya. Ne yiyeceğiz biz? Neyse en iyisi oruç tutalım, çocuğa yemek yedirelim. Gel. O iki ekmeği de buzdolabına koyalım. Oruç tut bugün. Zaten bugün işe gitmiyorsun. O neydi be? Neyse. Hadi sen git yat. Yok ben içeride kızıma bakacağım. Oğluma bakacağım. Kız mıdır oğlumdur belli değil. Ben de bebeğime mama hazırlayayım. Önce kızıma mama vereyim. Ne? What? Mama yok oldu. Çok tuhaf. Arkadaş çok tuhaf bir şey oldu az önce. Neyse. Tamam. Gel annem gel. Ben de mamasını yapayım bebeğin. Kız oğlumun. Kalk oradan. Kalk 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 kalk. Dur önce çocuğumu alayım ben. Bugün parklarda mı gezeceksin sen? Şu kafanı çıkar. No. Beş saat sonra. Ya aşkım ya otur otur evde sıkıldım ya. Biz bir oğlunla dolaşmaya gidiyoruz. Markete falan gideceğiz. Evde hiçbir şey yok. Tamam. Sen hazırla, ben de dolaşmaya gelirim sizinle. Tamam ben o zaman oğlum, oğlunu hazırlayayım. Şöyle oğluşum kalk annem. Kız niye ağlıyorsun? Hadi otur yatağa şeyine. Hı. Ben de hazırlanayım geleyim. Ne giysem acaba ya, ne giysem? Şunu giyeyim en iyisi. Hı.
Bu şeyi çıkar. Anne. Anne. Şu şap... Aha içi. Şu şapkanı tak. Dedim de takmıyorsun be. Haydi. Evet. Nereye gitsek? Nereye gitsek? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Diğer partta görüşmek üzere. Bay bay.